Yapay zeka yalnızlığı diye bir şey duydunuz mu? Dışarıda o günkü ruh halini bilmem nesini bilemeyeceğiniz bir sürü gerçek insanla muhabbet etmek yerine yavaş yavaş sürekli sizi pohpohlayan, ne derseniz ay harika bir şey söyledin, bak çok iyi fikir diyen yapay zeka ile muhabbet etmeyi tercih etme. Böyle yeni bir durum oluşmaya başladı. Gençlerde çok fazla var ve adeta psikoterapist gibi, dost gibi, arkadaş gibi, yoldaş gibi, hatta Her filminde olduğu gibi neredeyse sevgili gibi kullanılmaya başlandı. Bir, biraz önce kim el kaldırmıştı? Buyurun efendim.
Değerli hocam merhabalar. Adım Serpil.
Merhabalar. Serpil Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, hocam bu bağımlılıklarla ilgili zaten herhalde e, günün sonunda her şeyin e, çözümü insan ilişkilerinde, belki de sağlıklı insan ilişkilerinde bitiyor gibi bir şey. Bu aslında farelerle ilgili yapılan şu an güncel bir deney. Onu da anlattığınıza denk gelmiştim. Ee, evet.
Evet, siz iyi takip ediyorsunuz. Hem Açık Beyin'i hem beni dışarıda. Evet, güzel.
Evet, bu e, hani kişinin de bu sağlıksız seçeneklerden uzak durmasının belki de tek yolu yine o kadim bilgiye danışıp e, grupların içinde, insan ilişkilerinin içinde ve aktif hayatın içinde olmak mıdır acaba diye.
Kesinlikle. Harika söylediniz ama işte bazı insanın bunu yapamadığı durumda başka bir konu devreye giriyor. Şimdi bütün bağımlılıklarla ilgili defaatle söyledim, hani dilimde tüy bitti derler ya. Biz, e, bizim nörobilim camiası bağımlılığın bu kimyasal teorisini çok sever. Dopamin, çok dopamin salınınca daha beyin daha çok ister. Böylece daha çok dopamin salgılatacak şeyi daha çok yaparsın gibi. Ama bunları kimyasal olarak denediğimiz deneylerde nadiren bu sonucu alıyoruz. Sadece kimya değil iş. Şunu fark ediyoruz. Hayvan deneylerinde de insanda da sosyal ilişkileri zayıf olan, kendini yalnız ve izole hisseden, anlaşılmadığını düşünen, yani topluluktan ayrı düştüğüne dair bir zihinsel kalıbı olan insanların bağımlılığa daha yatkın olduğunu biliyoruz. Şimdi kısır döngü şu. Bu insanlar zaten bir nedenle toplumdan ayrı düşmüşler. Peki toplumdaki insanlara burada ne görev düşüyor acaba? Esas bence bu konu önemli. Yani illa bizim bağımlı olup da birinin bizi tedavi etmesini beklemeden önce hemen yanı başımızda belki bir merhaba, nasılsın, bir halin ihtiyacın var mı diye soracak birisini arayan bir komşumuz vardır, bir arkadaşımız vardır, çocuğumuzun bir arkadaşı vardır. Ona bu gözle bakıp sadece basit bir temas kurarak, bir iki güzel cesaretlendirici söz söyleyerek, ona belki bir yardımımızın dokunmasıyla, illa bunun parasal, maddi, fiziksel bir şey olması gerekmiyor. Akıl vererek, zaman vererek, dikkat vererek bu insanlarla bağlantı kurmak, emin olun mucizevi bir şekilde birçok insanı bağımlılık tehlikesinin pençesinden kurtarıyor. Bu kadar da sade bir sistemimiz var aslında. Fakat işte ah bu ekranlar, ah bu bıdı bıdılar, o kadar meşgulüz ki kimsenin Ayıracak vakti yok inceliklere efendim. Maalesef bu incelikler gittikçe de bu işler bizi maalesef ele geçiriyor. Az önce buradan parmak vardı. Buyurunuz efendim, bir mikrofon alalım.
Yapay zeka aklımızı alıyor mu?
Evet, yapay zeka dediğiniz teknoloji öyle sadece bir teknoloji değil ki. Bizi hoş tutmak, bize gaz vermek, biz onu daha iyi kullanalım, daha çok kullanalım diye bizi tahrik etmek üzere tasarlanıyor. Yani sonuçta arkadaşlar para kazanıyor insanlar bundan. Yani sadece ne bileyim çim biçme makinesi gibi bir şey değil bu yani. Kullandığında kullan, yoksa kenarda bırak dursun. Devamlı onu kullanalım diye bin bir türlü name yapıyor bize yani. Dolayısıyla bu açıdan baktığımızda aklımızı alması hiç de şaşırtıcı değil. Şimdi sevgili dostlar, daha önce çok bağımlılıklardan bahsettik. Gelen yorumlarda da mesela diyorlar ki benim çocuğum şu kadar bilgisayar oynuyor. İşte ben devamlı ne bileyim bilmem ne yiyorum. Ben acaba bağımlı mıyım sorusu çok oluyor. Bağımlılık öyle kolay bir durum değil. Bağımlılık bir hastalık. Aslında bir zihinsel, beyinsel bir rahatsızlık. Ve bu hastalığın aslında bazı belirtileri var. Kısaca kayıtlara geçsin efendim. Siz de bir bakın bakalım etrafınızda ve kendinizde. Madde, davranış ve herhangi bir şeye bağımlı olabiliyor insan ama bağımlı diyebilmemiz için şu sayacağım kriterlerden en az üç tanesinin o kişide bulunuyor olması lazım. Bir, istenenden daha fazla, kişinin istediğinden daha fazla ve uzun süreli olarak bir şeyi yapmaya ya da kullanmaya devam etti. Maddeyi bırakmak veya kontrol altında tutmak için istek olmasına rağmen çabaların sonuçsuz kalması. Yani bir türlü bırakamama halleri. O maddeyi ya da o davranışı elde etmek, kullanmak, yapmak için çok fazla zaman ve kaynak harcama. Yani hayatı durdurma falan, o işe çok zaman ayırma. Çok yoğun istek, kullanma isteği. Buna İngilizce craving diyorlar. Aşerme diye de Türkçe'ye çevirebiliriz. Çok fazla bir istek duyma. Tekrar eden kullanımlar sonucunda gittikçe hayatta bazı işlevlerin bozulması, sosyal işlevler, iş güç vesaire gibi. Olumsuz etkilerine rağmen ısrarla kullanmaya devam etmek. Evet ya çok beni yoruyor ama, çok zararlı ama ne yapayım falan diyerek devam etmek. Riskli durumlarda mesela doktor dedi ki bırakmazsan öleceksin. Devam etme, bırakamama. Mesela bu da çok kuvvetli bir belirti. Olumsuz bedensel ve ruhsal etkilere rağmen, görünen, hissedilen etkilere rağmen bunları yok sayarak yine o haz peşinde devam etme. Ve en önemlilerinden bir tanesi de tolerans geliştirme. Yani geçen sene X miktarda yaparken bu sene üç X miktarda yapmak zorunda olmak. Sürekli dozu arttırma gereksinimi. Çünkü beyin artık eskisiyle tatmin olmuyor, daha fazlasını istiyor. Şimdi bunlar, ha bir de tabii ki en önemlisi yoksunluk belirtileri.
Mesela biraz önce telefondan konuştuk ya, böyle uzak kalınca el ayak titremesi, çarpıntı tutması gibi fiziksel ve ruhsal belirtiler göstermek. Bunlardan üç tanesi birinde varsa bu konuda şüphelenebilirsiniz ve tabii ki burada evde tek başınıza konuşarak, ikna ederek yapmanız biraz zor. Uzman yardımı almanızı şefkatle tavsiye ederim.
Hocam tarih boyunca bedenimiz mikroplara karşı bağışıklık sistemi e, güçlendirdi.
Evet, aynen öyle.
E, ama çağımızda sanki zihnimiz de yeni mikroplarla, yani bilgi kirliliği, yapay dopamin, toksik frekanslar ve e, dijital bombardımanlarla savaşıyor.
Aynen öyle.
Peki beynimizde de bir zihinsel bağışıklık sistemi var mıdır veya gelişmekte midir?
Ne güzel bir soru. Mesleğiniz neydi bu arada? Ne yapıyorsunuz siz?
E, yakın zamanda sunuculuk ve spikerlik eğitimine başlıyorum.
Ha, med- medyayla uğraşıyorsunuz.
Evet.
Enteresan, çok aslında çok göbekten bir soru sordunuz. Şimdi maalesef mikroplara karşı ya da zararlı maddelere karşı olan bizim savunma sistemimizin gelişmesi yaklaşık bir yüz milyon sene. Yani biraz tecrübeli bir sistem bu. Yani çağlar boyunca, dönemler, bu jeolojik dönemler boyunca bir sürü uzak atalarımızın da bilgi birikimiyle beraber bize kadar ulaştırılmış ve her günde askeri eğitim gibi eğitimden geçen. Yani biliyorsunuz bir Covid yaşadık. Artık Covid'e karşı belli bir bağışıklık gelişiyor. Her sene yeni bir virüs çıkıyor, ona karşı bağışıklık geliştiriyoruz gibi. Fakat bu dijital işler özellikle, medeniyetin hikayeleri daha hani sanayi devrimi iki yüz elli sene önce, dijital devrim otuz beş sene önce geldi. İşte yapay zeka dediğiniz şeyle üç dört senedir uğraşıyoruz. Dolayısıyla bu kadar kısa bir süre içerisinde biyolojik bir sistemin adapte olabilmesi zor oluyor. Ama bizim bazı kadim bağışıklık sistemlerimiz var. Şimdi Yeni Dünya Becerileri bölümünde dünya yeni ama beceriler eski. Konuştuğumuz her şey bayağı eskiydi. Mesela durmamız lazım dedik, biraz kendimize baş başa kalmamız lazım, bilinçli farkındalık yetkinliği geliştirmemiz lazım. Niye? Bu bağışık, bağışıksızlığımızın en büyük sebebi devamlı ve çok fazla şeyle karşı karşıya kalmamız. Onu biraz yavaşlatmak mesela ilk başlangıçta. Buna karşı özel bir şey geliştiremiyoruz gibi gözüküyor ama eskileri hatırlarsak, kadim olanları hatırlarsak kendimizi biraz muhafaza edebilirmişiz gibi gözüküyor. Ben şahsen bayağı dededen kalma yöntemleri şu anda aktif olarak kullanıyorum. Ya sosyal medyada herhangi bir gönderi görmeyeli birkaç hafta geçmiş olabilir. Sadece canlı yayın yapmak için açtığım şey ve gerçekten çok rahatladım arkadaşlar. Bu arada sosyal medyada yayın yapan birinin bunu söylemesi size tuhaf gelebilir. Ya, ya bırakın, az kullanın falan diye tamamen bırakın demiyorum. Ama bir ritim, yani yemek de güzel ama yirmi dört saat yemiyoruz değil mi? Bunun öğünü var, bilmem nesi var. Bir programa bağlarsak çok güzel olacak.